Bugün sizinle birlikte doğayı geziyoruz. Babaanne neredesin? Şöyle bir yakınlaştıralım. Evet. Böyle daha iyi oldu. Sanki hiçbir şey gözükmüyor ama gözüküyordur diye umuyorum. Burada böyle şeyler var. Arkadaşlar. Ben olabildiğince gölgede tutmaya çalışacağım. Buralarda böyle şeyler var. Kamera birazcık kötü, bir sorun olmasın. Burada arkadaşlar mandalinalarımız var. Evet, mandalinalarımız. Öyle mandalinalarımız var. Burasını unuttum ama burada farklı bir şeyler olabilir. Arkadaşlar. Buralarda ne olduğunu bilmiyorum. Hmm. Neyse arkadaşlar, biz gidelim. Ha, burada ise biraz şey var. Mandalinalar var. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Burada ise böyle yaprak falan var.
Yapabilirsin. Ha bak.
Burada ise mandalina kesiyorlar.
Mandalin kesiyor. Hı.
Evet arkadaşlar. Mandalina kesiyorlar.
Bak keserken bak ha ha.
Tamam. Yüzünü göstermiyorum.
Beril nerede?
Evet arkadaşlar, mandalina kesiyorlar. Mm-mm. Burada ise bir tane yol var.
Gel lan mandalina vereyim de ye gel.
Hayır, elimde tablet var.
O şey çekti.
Evet arkadaşlar. Burada ise birkaç tane mandalina var. Zaten mandalina tarlasındayız.
Sıkılması durmaz dedi. Annesi şey diyor. Mete sıkmasını çok istiyor diyor dolaba. Dolaba sıkarsın, dolaba koysun.
Evet arkadaşlar, burada bir var. Mesela burada birkaç tane bitki var. Örümcek ağı mı bilmiyorum ama. Tabletimi nasıl getirdiğimi asla sorgulamayın. Hmm. Yüzüme abone sonra yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yakınlaştıralım. Bakalım böcek möcek var mı? Hmm, bu kadar yakınlaştırdık. Şu taş size büyük gözüküyor ama aslında küçücük mini minnacık bir taş. Bakın. Aha, küçücük mini minnacık bir taş. Küçücük. Tabletimin kamerası iyiymiş. A, a, a. Mandalinalar, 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 dar, dar, dar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şaka yapıyorum, daha bir sürü yer var. Nerede tabletimi buralardan nasıl getireceğimi hiç bilmiyorum. Şurada bir tane yol varmış, şuradan gidelim. Çok güzel dağlarlı yerlere gitmiştik ama ben tabletimi getirmedim. O zamanlar çok güzellerdi. Burada yollar, çimenler çok güzelmiş bu arada. Bayağı bir güzel. Belki size güzel gözükmüyordur ama şu an çok güzel. Bana göre çok güzel geliyor. Çok güzelmiş bu çimenler. Gölgede göstereyim. Bak kamera o kadar da iyi çekemiyormuş. Evet arkadaşlar. Arı mı var lan orada? Arı lan var. Arı, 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 arı vardı la.
Lan hala bu.
Evimiz işte orada. Size evimi göstereyim. İşte evim. Çok uzak şu an evim. Size yakın gözüküyor sadece. Çünkü ben kamerayı yakınlaştırdım. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel. Aa bakın patlıcanlar. Küçücük mini minnacık patlıcanlar. Aa kelebek. Aa kelebek. Evet bakın kelebek. Kelebek çok güzeldi. Ama siz göremediniz arkadaşlar. Aa kelebek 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 kelebek. Aa göremediniz arkadaşlar. Yani görmüş, görmüş de olabilirsiniz. Belki o konuda emin değilim. Ama evimize yaklaştığımızın konusunda eminim. Burada bitkilerimiz var. altı dakika iyi verir. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu yollardan dikkatlice geçmemiz lazım. Ay. Evet arkadaşlar örümcek ağ yapıştı. Ay, örümcek ağ bir nefret ettiğim kablosu. Burası bizim de evimiz. Evimize gidiyoruz. Ve güzel, güzel evim. Güzel evim. Evim, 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 güzel evim. Evim, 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 güzel evim. Çektik. Şöyle yapalım. Evet, bu kadar arkadaşlar.